Şimdi arkadaşlar, işte size Monserrate tepesine çıkmanın motivasyonu. Buradan bu şekilde bakıyoruz. Tüm Bogota manzarası ayaklarımızın altında. Muhteşem bir manzara. Ve burada tabii Bogota'nın büyüklüğünü de anlıyoruz. Bogota bu arada benim daha önce gezdiğim Medellin'den en az 3 kat büyük bir şehir. Daha önce belirttiğim gibi zaten başkenti Kolombiya'nın. Mesela ben bu geldiğimde biraz daha gelişmiş gördüm. Ama burada hani çok gözlemledim de çok olay oldu. Aslında burada çok acayip güzel yatırım fırsatları var. Yani gelişmekte olan ülke olduğu için, sorry, her konuda yatırıma açık. Açıkçası ben gelince mesela bunun üstüne bayağı bir kafa yoracağım. Yani her şeyi getirebilirsiniz buraya. Her şeye açık.